Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yıllardır yaptığımız tarifi yeniden yapacağım inşallah. Blogumda vardı fakat YouTube kanalımda yoktu. Bir yumurta kırdım. Şöyle şu anda sosunu hazırlıyorum. Bugün börek yapacağım. Ve bu börek çok kullanışlı, çok bereketli bir börek. İsterseniz dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 100 ml eritilmiş tereyağı veya margarin olabilir. Erittim ben. Sıcak değildi, o yüzden yumurtama rahatlıkla ilave ettim. Burada arkadaşlar bir çay bardağı sütüm var. Klasik çay bardağıyla. Aynı zaten 100 ml. Yoğurdum da aynı şekilde. Tahminen 4 kaşık gelir yoğurt. Bu bardağa ben kaşıkla ilave ettim. Özellikle size bilgi vermek adına 4 kaşık denk geldi. Sıvı yağım da 100 ml'lik bardakla yine bir bardak sıvı yağ ve kabartma tozu ilave edeceğim bir paket. Gördüğünüz gibi sodam var. Sodamı da bir su bardağı ilave edeceğim. Aslında malzemeleri, sos malzemeleri keyfe keder de yapabilirsiniz. Her zamanki börek malzemelerinizle de yapabilirsiniz. Şöyle bir su bardağı da maden sodası ilave ediyorum. Ve bunun üzerine iç malzememi vereceğim. Bugün peynirli yapacağım. Daha önce patatesli yapmıştım. Yumuşacık oluyor bu börek. Özellikle dondurucuya kaldırıldığı için çok da bereketli oluyor. Sos malzememe biraz şöyle 500 gram kadar, evet 500 gramdı paketim. Kadar demeyeyim, net 500 gramdı. Çökelek ilave ettim. Fakat bildiğiniz gibi çökelek hemen dağılan, eriyen bir malzeme. Eğer peyniriniz varsa bunun içerisine peynir de ilave edebilirsiniz. Böreklik peynir veya kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz. Şimdi ben öyle yapacağım. Şöyle karıştırdım. Bakın tamamen sosum dağılmış vaziyette çökelek içerisinde. Patatesle rendeleyebilirsiniz. Kavrulmuş olarak da kullanabilirsiniz. Peynirimi ilave edeceğim ben şimdi. Yarım bağda maydanoz doğradım. Maydanoz da ekleyeceğim üzerine. Böylelikle sosumuz hazır oldu. Ben üçer yufka üçer yufka yapacağım. İsteyen daha da kalın bir börek yapabilir tabii ki. Şimdi sosumu güzelce karıştırayım. Görüşmek üzere diyorum.
Peynirinizin tuzunu kontrol edin. Eğer azsa çökeleğinizde de tuz olmayabilir çünkü. Tuz ilave edebilirsiniz. Şöyle yufkamı serdim. İç malzememden serpiştiriyorum içerisine. Her tarafına gelecek şekilde vermeye çalışın. Ve ikinci yufkamı üzerine döşedikten sonra tekrar ikinci yufkama da iç malzemeden serpiştireceğim. Yufka tabi biraz büyük olduğu için size orta kısmını gösterebiliyorum. Kenarlara kadar iç malzememi yaymaya çalışacağım. Şöyle uzaktan alayım dedim. Kamera daha iyi göstersin size. İkinci yufkamı üzerine seriyorum. Aynı şekilde iç malzememi döşüyorum. Evet, şimdi üçüncü yufkamı da sereceğim. Onun üzerine de yine malzeme vereceğim. Daha sonra böreğimi rulo şeklinde saracağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen bir emoji olsun bırakır mısınız? Nereden izlediğinizi de yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni tariflerimden haberdar olun. İç sosumu yine dağıtıyorum üçüncü yufkama. İsterseniz bu tarifi 5 yufkayla da yapabilirsiniz. Bunun üzerine 4. ve 5.'yi de verebilirsiniz. Ben çok fazla kalın olmasını istemiyorum. Zaten dilimleyeceğiz. Şimdi bu şekilde rulo yapmaya başlıyorum böreğimi. Bu bile bayağı kalın oluyor ki bir de düşünün yani 5 yufkayla yaptığınızı. Artık onun kararını kendiniz verirsiniz. İkiye böleceğim ve iki ayrı streçe sarıp dondurucuya kaldıracağım. Evet, şöyle birinci paketim hazır. Evet, biz şimdi buzluğa gidelim. Donalım güzelce. Diğer 3 yufkamı hazırlayayım ben. Onları dondurucuya kaldırır, bunları fırına veririz. İkinci üçlü gruba başladım fakat biraz sosum azaldı gibi oldu. Biraz peynir, bir parça şöyle kibrit kutusu kadar peynir, bir miktarda 2 kaşık diyelim yoğurt ilave ettim. Şimdi ikinci üçlü gruba devam ediyorum. Kenarlar boş gibi oldu. Onları da kıvırdım arkadaşlar. Şöyle çekerek sarıyorum. Kocaman bir böreğimiz oldu. Şimdi ortadan bölelim ve dondurucu için hazırlayalım. Bir kaşık yoğurt, bir yumurta ve çok az zeytinyağı vererek sos hazırladım. Şimdi buzluktan aldım ilk hazırladıklarımdan birisini. Şöyle sizler için kızartmayı düşünüyorum. Dilimleyeceğim.
Önce şöyle ortadan böleyim. Kolay olsun dilimlemesi. Bu 3 yufkayla yaptığım. Normalde 5 yufkayla veya 4 yufkayla yaparsanız tabii ki daha kalın olacaktır. Bu şekilde diziyoruz tepsimize. Şöyle streçiyle birlikte keseyim dedim. Kaldırması daha kolay olur diye. Şimdi parçanın bir tanesini kaldırıyorum. Tepsim küçük. Fırınımı 180 derecede açtım. Biraz ısınsın. Şimdi üzerlerine sosumu sürüyorum. Yoğurt, yumurta ve biraz zeytinyağı verdim içerisine. Şimdi fırına vereceğim. Fırınımı 200 dereceye getireceğim. 200 derecede normal alt üst ayarda pişirip servise alacağım. Bu arada eğer bir misafirimiz geldiğini düşünürsek çaydanlığımız ocağa, böreğimiz fırına diyelim. Çay demlenene kadar hazır. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Nasıl buldunuz? Böreğimiz hazır. Fırından çıktık. O küçük tepsiyle bu kadar koca bir tabak böreğimiz oldu. Harika, yumuşacık bir börek. Şöyle şurada küçük bir parça vardı. Onu göstereyim ben size. Birazını <laughs> yedim çünkü ben bunun. Çok güzel oldu. Haydi ben şimdi çayı demledim. Gelin birlikte yiyelim. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun. Bekliyorum sizden güzel yorumlar. İnşallah yaparsınız, beğenirsiniz. Bakın şöyle. Çok güzel olmuş değil mi? Eminim sizler çok daha güzel yapacaksınız.